Bu videoda karın kaslarını olabildiğince uzun süre çalıştıracağız. Birbirini çok tekrar eden aynı hareketler olmayacak. Her hareket yaklaşık 30 saniye falan olacak. Videoyu kesmeyeceğim. Yani beraber çalışıyormuşuz gibi falan da olabilir yani. O yüzden başlıyorum. Evet. İlk hareketimiz ayaklar yukarıda. Parmak uçlarımıza değiyoruz. Ellerimizi yanlara açıyoruz. Bacaklar birleşik. Ayaklarımızı yanlara indiriyoruz. Bu çalışmadaki olay olabildiğince uzun süre çalışıp terleyip terlenmek, yorulmak yani dayanıklılık çalışması oluyor. Evet. Dizler kırık. Evet. Ayaklarımızı kaldırıyoruz. Eller birleşik. Yanlara değiyoruz. Evet. Eller yerde. Ayaklarımızı dik bir şekilde tam kaldırıyoruz.
Şimdi yarım kaldırıyoruz. Daha deminki kadar çok değil. Şimdi çok az. Diğerinden çok daha az kaldırıyoruz. Ufak ufak kaldırmalar. Evet, dizlerimiz kırık, yere basıyoruz. Kendimizi kaldırıyoruz ve yanlara doğru ayaklarımıza değiyoruz. Eller yerde. Vücudumuzu olabildiğince kaldırıyoruz. Evet. Bu tarz bisiklet. Evet, plank yapıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Bu ışık da bayağı terletiyor.
Kalkıyoruz. Dizleri göğsümüze doğru çekiyoruz. Evet, side plank. Hafif inip kalkın. Diğer tarafa geçiyoruz. 6, 15, 16, 18. Yine yatıyoruz. Eller altımızda. Makas yapıyoruz. Küçültüyoruz. Evet. Bu çalışmada olabildiğince birbirinden farklı hareketlerle uzun süreli karın kası çalıştırmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Yani sadece bu hareketler olmak zorunda değil. Değiştirebilirsiniz. Bunları yaparken yorulduysanız biraz dinlenip olabildiğince hızlı tekrar başlamanız iyi olur. Olay genel bir dayanıklılıktı yani. Umarım faydalı olur. Bu ışık bayağı terletiyor. Güneş gibi.